Yeni bir hadis dersi başlattık. Geçtiğimiz yıl psikososyal açılardan siyer diye bir dersimiz vardı. Şimdi hadis-i şerifleri nasıl hayatımıza geçiririz diye Riyazu Salihin'den, niyetten, tevbeden başlayarak hadis-i şerifleri işliyoruz. Tevbe bahsinde bunu anlatan arkadaşımız şöyle bir hadis-i şeriften söz etti. Bir kul beşer olduğu için şaşar. Şaşmasa iyi ama şaşarız. Seçeneğimiz yok. Bugün olmasa yarın yanılırız, şaşarız. Baktı ki yanlış yaptı. Hemen tevbe ederse, nasıl ki bir kul çölde bir devenin üstüne bindi gidiyor. Devenin üstünden indi dinlenirken deve kaçtı gitti. Devenin gitmesi demek, suyun gitmesi demek, gıdanın gitmesi demek, yönün kaybolması demek, yani çölde ölmek demek. Deve gitti bulamıyor. Susuzluktan dudakları çatlamış. Kızgın güneşin altında, kumların üzerinde bayılmış kalmış bir insan. Sonra kendine gelip gözlerini açtığında devesini yanı başında görürse hayata yeniden dönmüş gibi olur. O kadar sevinir ki işte Allah da kulları tevbe ettiği zaman çölde devesini kaybetmiş de bulmuş bir insanın sevinci gibi sevinir buyruluyor. O yüzden yanılırız, tevbe ederiz. İstemeden günah işleriz, tevbe ederiz. Hatamızı görürüz, yanlışımızı görürüz, düzeltmeye çalışırız. Bütün bunlar da insanı daha faziletli, daha Allah'a yakın, daha ehli iman haline getirir. İmanımızı kuvvetlendirir bizim. O yüzden eşlerimize duyduğumuz saygıyı sürekli güncellemek, sürekli onun değerini hatırlamak, sürekli onunla aramızdaki bağı güçlü tutmak için çaba sarf etmek, gayret sarf etmek bizim kendimize, ilişkimize, yuvamıza ve ailemize o kadar katkıda bulunur ki anlatamam. O yüzden eşinizin sürekli iyi yönlerini hatırlayın. Eşinizin sürekli değerli yönlerini hatırlayın. Ve bunu sık sık gündeme getirmekten çekinmeyin. Deyin ki, hayatım sen geldiğin zaman çocukları kucağına alıyorsun ya, çocuklar o kadar mutlu oluyor ki sen ne kadar iyi bir babasın.
İşten geldi yorgun algın böyle bitkin koltuğa yığıldı ya. Şu yorgunluğun bile cepheden gelmiş askerin yoğunluğu gibi. Allah peygamber ordusundan sallallahu aleyhi ve sellemin ordusundan gelmiş askerin yorgunluğu gibi. Senin şu yaptıkların cihat. Allah sağlığını versin. Allah ömrünü bereketli yapsın. Sen bizim helal rızkımız için canından can giderek, ömründen ömür harcayarak gayret ediyorsun. Allah seni başımızda sağ etsin diye. Takdir ede ede beyefendinin değerli yönlerini gündeminizde canlı tuttuğunuzda diliniz hürmetten başkasına çalışmaz. O yüzden saygı duymak önemli, saygıyı korumak daha önemli. Değer vermek önemli, değer vermeyi sürdürmek daha önemli. Sevmek önemli, sevgiyi beslemek daha önemli. Kim ki güzel konuşur, o insan sevilmeyi hak eder. Kim ki güzel davranır, o insan güzel davranışı hak eder. Kim ki karşısındakine değer verir, kendisine değer verilmesine zemin hazırlar. Kim ki bunları Allah için yapar, yaptıklarının tamamı ibadete döner. O yüzden bir hanımefendinin, özellikle hanımefendilere yönelik söylüyorum bunu, eşinizin iyi yönlerini çocuklarınıza gümbür gümbür anlatın. Deyin ki senin baban öyle iyi bir insan ki. Küçükken şunu yapmış. Askerlikte şöyle bir şey yaşamış. İş yerinde şöyle şöyle davranır. Ne kadar ahlaklı bir baban var. Ne kadar çalışkan bir baban var. Sizi ne kadar seven bir babanız var. Babalarıyla araları iyi olan çocuklar babalarını bir kahraman gibi görürler. Babasıyla arasının iyi olması çocukların sosyal hayatta daha özgüvenli, daha dengeli, daha güçlü, daha çok kendisini ifade eden, çalışma azmi olan bir birey haline getirir. O yüzden hanımefendiler, çocuklarınızı asla babalarına şikayet etmeyin. Babanız gelsin size göstereceğim. Akşam görürsünüz siz dediğinizde sevgiyle korku yan yana gelirse korku ağır basar. Korku sevgiyi baskılar. Korku aklı baskılar. Korku sevginin yeteri kadar aktif olmasını engeller. Oysa çocuğun korkmaktan ziyade sevmeye ihtiyacı var. Elbette çekineceği yerleri de olacak. Elbette Yeri geldiği zaman da korksun ama annesi tarafından korkutulmasın. Babası açık seçik kırmızı çizgilerini ortaya koyacak. Diyecek ki çocuklar neye mal olursa olsun doğru sözlü olun. Neye mal olursa olsun ucu açık. Belki de Allah sizi deniyor, daha hayırlısını verecek. Velev ki önemli bir statüyü kaybedeceksiniz. Dürüst olmak kaybedeceğiniz statüden daha önemli ve daha anlamlıdır. Çocuklar aç kalsanız bile, yavan ekmek yeseniz bile, açlıktan oruç tutsanız bile 5 kuruşluk harama tenezzül etmeyin. Eğer bir rızka, eğer bir bedene haram girerse o beden huzursuzluktan kurtulamaz, o yuva huzursuzluktan kurtulamaz. O yüzden de annelerin, babaların çocuklarına Allah'ın istediği bir ahlakı telkin etmeleri lazım. Kendi aile hayatlarında, kendi ilişkilerinde de bunu örneklemeleri lazım ki çocuk diyecek ki babam şöyle dedi, babam buna kızar, babam buna razı olmaz, annem bunu istemez demeli çocuk. Ve onu yapmaya çekinmeli. Bu da Allah'ın istediği şeyler olmalı. Rabbimiz buyuruyor ki ben sizi nasıl davranacağınızı denemek için hayatı ve ölümü yarattım. Dolayısıyla Allah beni deniyor. Kuyuya düşürüyor, deniyor. Yusuf Aleyhisselam mı çıkacağım, kardeşleri gibi mi çıkacağım? Allah beni yoklukla deniyor, varlıkla deniyor, azaltarak deniyor, çoğaltarak deniyor. O para beni neye dönüştürdü? Para benim dilimi bozdu mu, halimi bozdu mu? Arkadaşlarımı değiştirmeme, kadim dostlarımı elimin tersiyle etmeme sebep oldu mu? Yoksa Ya Rabbi veren sensin, alan sensin. Bu emanet ve bu sadece bir araç. Amaç bununla hayır işlemek, bununla sadakamı vermek, bununla zekatımı vermek, bununla iş yapmak. Ama beni adam eden bu değil, senin varlığın. Senin sevgin, sana olan ibadetin beni adam edecek. Para insanı adam etmez. Olsa olsa adamlığı koruyamayanları adamlıktan çıkarır. Eşini beğenmemeye başlar, muhitini beğenmemeye başlar, dostlarını beğenmemeye başlar. Bir de bakarsın ki önceki mütevazı, yardımsever, hürmetli, sevgili beyefendi gitmiş, yerine böyle parayla kendisini bir şey zanneden, giyimini değiştiren, saç şeklini değiştiren, dövmeler yaptıran, ondan sonra hep marka giyinen, ondan sonra vücuduna, yüzüne bakım yaptırmaya başlayan garip bir hale dönmüş olabilir, Allah korusun. O yüzden Biz ailede helal rızka dikkat edeceğiz, sadakate dikkat edeceğiz, besmeleye dikkat edeceğiz, muhabbete dikkat edeceğiz. Sevgi beslenmezse o da canlı varlık gibi bir süre sonra varlığı fark edilmez olur. Sevgiyi besleyecek şeye tekrar dönüyorum. Mutlaka güler yüz, tatlı söz, mutlaka hürmetli muamele. Şu cümleyi tekrar ediyorum. Sevgi değer gördüğü yere akar. Sevgiyi kazanmak önemli, korumak daha önemli. Kendisini sevmeyen, bir kere daha söylüyorum, karşısındakini sevemez. Karşınızdakini sevemiyorsanız önce kendi sevginizi kontrol etmelisiniz. Bu gerekçeyle eşinize geçmiş hatalarını gündeme getirmeyin hanımefendiler. Annesinin, babasının yaptığından dolayı senin annen diye başına kalkmayın. Annesini o seçmedi. Annesine öyle davranmasını o da söylemedi. Hanımefendinin annesi bir şey yaptığında da beyefendi kardeşim dememeli ki senin annen şöyle. Ne yapayım? Ne yapayım? Annem böyle. Evet, ne yapayım? Ama burada iki tarafın da annesiyle babasıyla alakalı şuna dikkat etmesi lazım. Diyelim ki hanımefendinin annesi sürekli damat beyefendiyi rencide edecek şekilde konuşuyor, iğneliyor falan. Gelin hanım annesine diyecek ki anneciğim eşimi rencide ediyorsun, farkında mısın? O yetişkin bir insan ve bunlar yanlış ve bunu hak etmiyor. Sen böyle yaptığın zaman o buraya nasıl severek gelsin, nasıl isteyerek gelsin? Zorla gelse bile ayakları geri geri götürür onu diyeceksiniz. Annenizi uyaracak, annesini uyaracak. Ondan sonra da eşine diyecek ki annem adına senden ben özür dilerim. Annem gerçekten yanlış davranıyor. Ben kendisiyle konuşuyorum, tekrar söyleyeceğim demeli. Peki biz ne yapıyoruz? Ne olmuş? Senin annen bana o kadar çok şeyi söylemişti. Benim annem sana söylemiş çok mu? Sen kendi annene sahip çıkabiliyor musun? Ben ne diyeceğim anneme? Demek ne kadar, özür dilerim, seviyesi düşük, ne kadar itici, ne kadar anlayışsız bir insan tavrı. Oysa kimse annesinden sorumlu değil. Beyefendi kardeşim de diyecek ki sen haklısın, annem burada yanlış söylüyor. Ama ben anneme anne bu yanlış desem benimle sittin sene konuşmaz, ona anne bu yanlış demeye korkuyorum ama ben senin yanındayım, ne olur hakkını helal et dese bile bu hanımefendinin gönlündeki yükü ciddi olarak kaldırır. Oysa beyefendi oğlum kardeşim ne diyor? Sen abartıyorsun. Bak ben hiç üzülüyor muyum? Sen zaten üzülmesin, oğlusun.
Senin üzülmen mi gerekir hanımefendini anlamak için? Dolayısıyla yanlışa yanlış demek aynı zamanda dürüstlüğün ve sağlam bir ahlakın gereğidir. Gidip yakasına yapışıp kötü olmayın ama evet bu yanlış oldu, hakkını helal et demek de insani bir mertebedir. Devam edelim. Arada hediye almak. Evde özenli giyinmek ve özenli davranmak. Beyefendiler için şimdi soracağım ama tabii sorayım değil mi? Özel olarak güzel sofralar hazırlayan, özel olarak giyinen kaç kişi var? Bir tane parmak kalktı, iki tane, üç tane arttı. Koskoca salonda bir elin parmaklarını mı geçmiyor? Benim beyefendi kardeşlerime bunu niye yapmıyorsunuz? Allah sizin hayrınızı versin. Şimdi size ev ödevi vereyim mi? Hayır mı? Allah sizin hayrınızı versin. Yani ben bilerek yapmıyorum, ev ödevi de istemiyorum diyor. Ben yine de söyleyeceğim. Eğer bu söylediklerimi samimiyetle yapan olursa okkalı bir dua edeceğim. Çok güzel bir dua edeceğim ona göre. Bir, beyefendiyi mümkünse her seferinde çok erken gidip çok geç gelmedikçe, ki mümkünse o zaman da yapın ama şartlara göre değişebilir. Giderken kapıya kadar uğurlayın, gelirken kapıda karşılayın. Mutlaka yüzünüz gülsün. Aşkım bir tanem, dünyanın en yakışıklı, en değerli erkeği hoş geldin deyin. Allah sizin hayrınızı versin. Peki, şimdi canım aşkım demek için sizin her istediğinizi yapmasını bekliyorsanız daha çok beklersiniz. Canım, bir tanem, aşkım demek için niye ben, o bana söylesin diye beklerseniz daha çok beklersiniz. Daha çok bekledikçe de sevap fırsatını, daha faziletli olma fırsatını, ilişkiyi daha iyiye götürme fırsatını kaçırırsınız. Akıllı olan fazilete talip olur. Akıllı olan yapılması gereken bir şey varsa ve bundan da Allah razı olacaksa ya yarışır ben yapacağım der ya.
Bizim avuç çizgilerimiz, yüz ifadelerimiz, bakışlarımız bile yaptıklarımızdan etkileniyor. Neyi yaparsak ona uygun bir hissedişimiz oluyor. Bedenimizde bir duruşa, sözümüzde bir doluluğa, bakışlarımızda bir anlama dönüşüyor. Ben bunu niye tercih etmeyeyim? Yaptığım bana, daha doğrusu yaptığım ona ama Allah için. Yaptığım ona ama ben ondan bir şey beklemiyorum. Allah'tan beklediğim için. Eşim bugün hatırlar, yarın unutabilir ama Allah unutmaz. Eşim bugün kadir bilir, yarın bilmeyebilir ama Allah hep kadir bilir. Eşim bir kere teşekkür eder, ertesi gün unutabilir. Ama Allah ben yaptıkça sevabını adeta bir tarlaya bir tohum atıyoruz, bir başak çıkıyor ya, bire 700 veren başaklar gibi karşılıyor. Dolayısıyla iyiliğin benden yansıması benim ödülümdür. Güzel sözün benden çıkmasının nasip olması benim ödülümdür. Özür dilemekte, teşekkür etmekte, takdir etmekte, öne çıkmak benim ödülümdür. Ben bunu niye terk edeyim? Bir saniye sonra hayatta olmayabilirim. Melekler yazacak, Ya Rabbi, eşi karşılık vermedi ama Salih Hanım hep gülümsedi. Eşi özür dilemedi ama Salih Hanım hep kendi yaptığı şeylerden dolayı özür diledi. Hep teşekkür etti. Hep gönlünü yapmaya çalıştı. Ben defterime iyi şeyler yazdırıyorum. Benim ödülüm bu. Ve bu defter yarın mahşerde açıklanacak. O zaman kimin karlı olduğu ortaya çıkacak. İnatla, gururla, niye ben gibi asla bir akıllı hanımefendinin ya da beyefendinin zihninde olmaması gereken soruyla faziletlerden kendinizi mahrum bırakmayın.